altıncı Sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı birinci Kitap Sayfa altmış sekiz. Harita Genel Müdürlüğü'nün dijital ile Atlas Küre uygulamasından veya elli dokuz ve altmışıncı sayfalardaki haritalardan yararlanarak ülkemizin mutlak konumunu yazalım. Ülkemizin mutlak konumu otuz altı derece ve kırk iki derece kuzey enlemleri ile yirmi altı derece ve kırk beş derece arası doğu boylamları arasındadır. Harita Genel Müdürlüğü'nün dijital ile Atlas Küre uygulamasından veya altmış bir, altmış iki, altmış üç ve altmış dört ve altmış beşteki haritalardan yararlanarak ülkemizin göreceli konumunu yazalım. Evet. Boğazlara sahiptir. üç kıtanın kesişim noktasıdır. Evet, alt tarafta Asya ve Afrika, üst tarafta Avrupa. Bu nedenle arkadaşlar dünya üzerinde de ulaşım yolları üzerinde olduğu için stratejik bir öneme sahiptir. Sayfa altmış dokuz. Evet, buradaki göreceli konumlarını yazalım. Asya kıtası kuzey yarım kürede yer alır. Evet, Büyük Okyanus'ta komşudur. Avrupa kıtası yine kuzey yarım kürede bulunur. Biraz kısalttım. Evet, Asya kıtası ve Atlas Okyanusu arasındadır. Gelelim Afrika kıtası. Ekvatorun iki yanındadır. Evet, kuzeyde Avrupa kıtası, doğuda Asya ile Hint Okyanusu bulunur. Kuzey Amerika adı üstünde Kuzey Yarımküre'de bulunur. Doğuda Atlas Okyanusu, Batıda Büyük Okyanus bulunur. Güney Amerika kıtası Güney Yarımküre'de bulunur. Evet. Doğuda Atlas Okyanusu, batıda Büyük Okyanus. Evet, Antarktika kıtası Güney Kutup çevresindedir. Evet, tüm okyanuslarla çevrilidir. Okyanusya kıtası, evet, Büyük Okyanus'un ortasında. Evet, Büyük Okyanus, evet, en büyük okyanustur. En büyüktür yazdım. Asya, Okyanusya ve Amerika kıtaları arasındadır. Atlas Okyanusu Avrupa, Afrika ve Amerika arasındadır. Hint Okyanusu Asya'nın güneyinde, Afrika'nın doğusunda bulunur. Güney Okyanus Antarktika'nın Antarktika'nın çevresi. Evet, Arktik Okyanusu Kuzey Kutbu çevresinde bulunur. Asya, Avrupa ve Amerika kıtalarının e, kuzey tarafında bulunur. Sayfa yetmiş iki aşağıdaki harita üzerinde deniz komşularımızın yerlerini belirtip isimlerini yazalım. Evet, bir Yunanistan. Evet, burası Yunanistan. iki Bulgaristan. Evet, üç burası Romanya. dört burası Ukrayna. beş hemen Ukrayna'nın komşusu Rusya. altı Gürcistan. yedi Suriye, sekiz Lübnan, dokuz İsrail, on Mısır, on bir Libya, on iki Mısır. Sayfa yetmiş üç. Ülkemizin göreceli ve mutlak konumunu Türkiye dilsiz haritasını, kıtaların, okyanusların göreceli konumunu ise dünya dilsiz haritasını kullanarak görselleştirelim. Evet, şöyle biz enlem ve boylamamızı çizelim. yirmi altı doğu, kırk beş doğu, kırk iki kuzey, otuz altı derece kuzey. Evet, buraya baktığımız zaman arkadaşlar burası Büyük Okyanus, Atlantik Okyanusu, Kuzey Amerika, şurası Avrupa, şurası da Türkiye, Afrika kıtası, Asya kıtası, Okyanusya, burası Güney Okyanusu, alt taraf Antarktika. Sayfa yetmiş dört. Türkiye mavi vatan ya da yerli ve milli sistemler kullanıyor. Mavi vatanın korunması ülkemizin varlığı ve bağımsızlığı açısından neden önemlidir? Ülkemizin denizlerde sınırlarını korur. Denizlerdeki petrol ve doğal gaz gibi kaynaklara ulaşmamızı sağlar. Sayfa yetmiş beş. Dağcılar dağa tırmanma etkinliğini hangi ilimizin sınırları içerisinde yapacaktır? Amasya ilinde. Tırmanma etkinliğinin yapılacağı ilin mutlak ve göreceli konumunu yazalım. kırk derece kuzey, kırk iki derece doğu boylama.
Evet, burada ülkemizin göreceli ve mutlak konumu ile kıtaların, okyanusların göreceli konumlarını sınıfta arkadaşlarımıza anlatalım. Bunu yukarıdaki etkinliklerde yaptığımız için arkadaşlar tekrar yazmıyorum. Sayfa yetmiş altı görseldeki doğal ve beşeri çevre arasındaki ilişkiyi örnekteki gibi yazalım. İçme suyu ve sulama için kullanılabilir. Enerji üretiminde kullanılabilir. Tarımsal sulamada kullanılırsa bölgedeki faaliyetler gelişir. Altına geçelim. Yeraltı madenleri için doğal çevrede ocaklar kurulabilir. Çıkarılan maden sanayide üretimi sağlar. Evet, yaşadığınız ilden doğal ve beşeri çevreye örnek verelim. Örneğin İstanbul için düşünecek olursak, İstanbul, İstanbul boğazları ve denizleriyle, iklim koşullarıyla önemli bir yerleşim merkezidir. Doğal güzellikleri sayesinde ulaşımı, ticareti, turizmi kolaydır. Nüfus artışı fazladır ve yollar, köprüler, tüneller, limanlar gibi birçok beşeri yapı bu sayede yapılmıştır. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.